Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Oğlum ne yapıyorsun? Ronaldo çıktı önüme. iPhone 14 bu arada. Bu ne la? Your baba. Türk herhalde, 7-7 koymuş bir de. Oğlum elimiz çok soğuk ve phase rush var adamla. Sıkıntı, tehlike. El ısıtma hareketleri. Sıçırtan bir first game gibi olacak. Aynen öyle. Kemik zırhını alalım.
Küstah köylüler.
Aynen. Yüksek elo ile düşük elo arasındaki en büyük fark ne biliyor musunuz? Kemik zırhı verip vermeme. Kemik zırhı vermiyor oğlum adam. Alamıyorsun amına. Çünkü sen ne yapıyorsun?
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Oo sen öldün. Erken girdik biraz. Ah amını
Eşim benzerim yok. Bir adım önde. Ölümüne.
<laughs> Ölmedim. <laughs> Ananı sikeyim. Tamam Word mü? Güzel. Oha AP kasıyor. AP Jax. Aa bu ne lan?
Dene bakalım.
Öldüm.
Küstah köylüler.
Woohoo. Level almasak ölüyorduk ama level alacağım diye yaşadım. Biraz eller soğuk ya. Ne oluyor lan? Oğlum bu ses ne? Çok korktum. Git. <laughs> Q otoyu öldüm ya. Erkendesin kral. Abi annem yanında namaz kılıyor, küfür etmesen olur mu? Pardon.
Tarzı. Ölmeye hazırlan.
Ultiyi gör, ultiyi kaçırdı. Yapıştır yapıştır yapıştır. Güzel. Flash'ı vardı, ignite attım beyler.
Duruşun hatalı.
Bu adamın bizi yenme ihtimali yok burada. Flash'ını alacağız şimdi.
Kapayana kadar.
Oğlum salak mısın sen ya kanka? Yemin ederim var ya, elim kolum tutsa adam ölecek de. Minyonları kaçırmak istemedim beyler. Yani hadi bakalım oynuyoruz.
Keskin kılıç, keskin zeka ister. Çok yavaşsın.
<laughs> Ne yapıyor oğlum? <laughs> Aha.
Bir daha dene. Eşim benzerim yok.
Flash atacağını biliyordum da bence Word değildi flash atmam.
Duruşun hatalı.
Göz açıp kapayana kadar.
Jax'e mental hasar verme kombosuydu bu zaten aynen. Aha. Lan alma lan kuleyi.
Hamle çok yavaşsın.
Dümbük. Phase Rush'ı varmış bu arada.
Göz açıp kapayana kadar.
Bulut pelerini varmış Arda Sin. Bunu alıp base ya bro. Güzel. Bir kule daha aldım. Bir de Ninja tabi çekelim. Aa çok iyi öldü bir de Nocturne. Nocturne'e vur. Aa ölmüyor mu? Mel basamadı W kanka. Mel basamadı W. Aha çok iyi lan. Hadi amına koyayım ne kadar kötü oynuyorsunuz kanka. Oo disgusting.
Bir adım önde.
Aa çok hızlı ya adam.
İsabetli.
Oğlum niye vuruyor hala kule bana? E öldüm kanka, ananı s*** da geliyor ya. Kuleye öldüm. Öldüm beyler. İyi bari pay kaldı shutdown'ı. Kaybettik galiba ya. My bad.
Eşeğin beyzi daha dene. Karşılık vermeye cüret edemezler.
Ya oğlum bu kadar kötü oynanmaz kanka ya. Draven ananı s**eyim senin. Mel ne yapıyor?
Tereddüt
Ya kanka çok kötü oynuyorlar ki ya. Oğlum biz nasıl kazanacağız bu oyunu? Benim yediğim damage'e bak. Normalde benim Dead Dance bitene kadar hiçbir şey yapmamam lazımdı oyunda. Öyle bir şey yapmadık. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Amına kodum ne yapıyorsun ya?
Köylüler. Duruşun hatalı. İsabetli ve zarif.
Öldü. Lavuk çok hızlı ya. Eşek kanka bu ikisi zaten. Bu da eşek. Son pick yani support atıyor. Herkesi görerek attı bu support pickini ve aldığı şeye bak.
Ölmeye hazırlan.
Taribi mi vurdum ben? İnşallah öyle bir şey yapmadım. Vurmamışız. Güzel. Bayağı bir feed oldum da. Omurga kıran mı? Mav mı? Mav gibi. Hem Jax'e hem Damage hem Kai'Sa'ya. Ah! Kai'Sa'yı öldürdük lan. Öldür öldür. Oğlum oynasanıza bok musunuz lan siz?
İsabet.
Oyna kanka. Ha.
Keskin
<gasps> Ölmedi mi kanka Kai'Sa? Çık çık çık. Oğlum ben my bad ya. Ben var ya, flash'ımı bekletiyorum, adamları bekliyorum. Diğer karşı takımda gelsin onları da keselim diye. Ha.
Bir adım önde.
TP'yi de sik.
Bir daha dene.
Mel oyunu bitirdi bu arada. Muhtemelen. Allah'ın malı Lulu. Aptal Lulu. Aptal aşkım benim. Aptal Lulu. Amını s**tiğimiz salağı. Bitti mi lan? TP'm olsa bitiyor.
Çok yavaşsın. Sen buna zorluk mu diyorsun?
Nice. Honor Mel ya sadece. Lulu Honor mu? Lulu Honor değil tabii ki, manyak mısın sen? Şekle bak, ne honor vereceğim buna ben. Adam şuraya bir tane Nautilus bir şey alsa oyunu çoktan kazanmıştık zaten. Lulu aldığı için bu kadar zor oldu. İyi kurtardı ilk kere. Ya oğlum bir tuşlara bastı ya. Sondaki flash'ı mı diyorsunuz? Onda bir şey yok ya pek. Şey güzeldi ama. Bir anda bana flash E attığı reaksiyon verdim ya W ile.